Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşid, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek ve
Şimdi bunu Hulusi Bey'in İhlas okuması şeklinde en büyük bir kuvvet ihlastır. Değil mi? En büyük bir şefaatçi ihlastır. İlahir. 9 madde sayıyor orada. Bunu da şimdi aynen o şekilde okumak lazım. Fesat, büyük fesadı zamanında hem en büyük bir müçtehit, öyle mi? Olarak bir zatı gönderecek. En büyük müceddit olarak mübarek bir zatı gönderecek. O sondaki zatı göndereceği her birinin sonuna ilave et. O şekilde oku.
madem adeti öyle cereyan ediyor, ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit olan bir zat-ı nuraniyi gönderecek.
Olarak değil mi? Olan mı? Olarak.
Olarak efendim. Elbette en büyük bir müçtehit olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek.
En büyük bir müceddit olarak bir zat-ı nurani'yi gönderecek. Evet.
Hem en büyük bir müceddid olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek.
Hem evet.
Hem hakim olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek.
Evet.
Hem Mehdi olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek. Hem mürşid olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek. Hem Kutbu Azam olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek.
Ve o zat da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den olacaktır. Demek ki bu 5 zatın hepsi de Ehl-i Beyt-i Nebevi'dendir. Yani müçtehit de Müceddit Risale-i Nur'dur. Ondan sonra hakim de, Mehdi de, Mürşid de, Kutb-ı Azam da Ehl-i Beyt-i Resulullah'tandır. Seyittirler yani.
Ahir zamanın en büyük fesadı
Pek aklın yatmadı sen böyle okumak. Öyle mi?
Hayır efendim, toparlayamadım.
Ama böyle okumazsan yanlış anlaşılıyor. Bak Risale-i Nur bu kadar zamandır ortada. Bütün bu vasıfların bir tek zatta olacağını zannediyorlar. Halbuki adet kanunlarına aykırıdır bu. Bu adet kanunlarına aykırı. Nasıl ki Mehdiyet var. Mehdi bir zattır gelecek ama Mehdiyet 100 senedir devam ediyor. Süfyan bir zattır geldi ama Süfyaniyet halen devam ediyor. Süfyaniyet halen devam ediyor. Yani Halk Parti ocağı olarak Süfyaniyeti devam ettiriyorlar. Türevleri var, oğulları var, evlatları var. Ama esas ana kök Halk Parti Süfyaniyeti devam ettiriyor. Aynen onun gibi Mehdiyet Hareketi de Risale-i Nur olarak 1925'te 26'da başladı. Devam ediyor. Birinci devresi var. Hazreti Bediüzzaman bizzat o işin başında bulundu. İman tahkikin neşri, ehli imanı dalaletten kurtarmak. Ondan sonra tarikat perdesi altında şeriata ve sünnet seniyeye hizmet etmek. Sonra da İttihad-ı İslam davasını tahakkuk ettirmek. Bu üç perdede de Mehdiyet devam ediyor. Evet, Hazreti Mehdi gelecek. Büyük Mehdi henüz çıkmadı. Gelecek ama böyle yerden biter gibi ağaç, bir ağaç gibi değil yani. Onun kökleri var. Ta 100 seneden beri Risale-i Nur o zemini hazırlıyor. Ve ondan sonra da devam edecek o hizmet. Süfyaniyet de tahribatını yaptı. Hilafeti kaldırdı. Dini mübin İslam'ın kıvamını bozmaya çalıştı. Kur'an'ı yasak etti, ezanı yasak etti, kıyafeti yasak etti, adet-i İslam'ı ortadan kaldırdı. Ama devam ediyor, bitmedi o. Bugün her bir ahlaksızlık, kumar, içki, bilmem ne, bilmem ne, bu kadar rezalet, kepazelik hepsi Süfyan Komitesi'nin hizmetlerinin devamı mahiyetindedir. İnşallah Hazreti Mehdi geldiği zaman bunları Allah'ın kuvvetine dayanarak nasıl yapacak, ona ilm-i zaruri ihsan edilir. Öyle buyurmuş. İlmi zaruri ihsan edilir. İlmi zaruri ne demek? Fıtri.
Çocuk anasından doğunca meme emmeyi nereden öğrendi? Nitekim şaz olarak Cenab-ı Hak ibret için bazı çocuklara ki milyonda bir, 10 milyonda bir emmeyi bilmiyor çocuk. İbret. Onu gösteriyor ki bu yani tabii bir hadise değil. Bunu yaptıran var. Şaz birini veriyor. Ona şaşıp kalıyorlar. Çocuk emmesini bilmiyor. İlmi zaruri bu işte. O çocuğa o emmeyi öğreten, bağırsağa binlerce, on binlerce vitamini, gıdayı tasnif edip iyisini bırakıp kötüsünü atmayı öğreten. İlmi zaruri bu. İşte bu ahir zamanın büyük eşhasına da İmam Mehdi ve ondan evvel ve ondan sonrakilerine de ilmi zaruri ihsan edilir. Onun için Erdoğan'ın hareketlerinde kuvvet var. Erdoğan'ın hareketlerinde kuvvet var. Dikkat edin. Dost da düşman da kuvvetini kabul ediyor bu adamın. Bu şeyden değil. Yani bunun dirayetinden, akıllılığından, şundan, ondan, bundan falan değil. Allah lisanına kuvvet vermiş. İlmi zaruri. Allah lisanına kuvvet vermiş. Hareketine kuvvet vermiş. Tesir ediyor. Netice alıyor. Çünkü Mehdiyet'in hakimiyet devresini yapıyor. Bunu ta 2003'te söyledik. Allah bizi mahcup etmedi bu tespitimizde. Risale-i Nur'dan ki bu tespitimizden Allah bizi mahcup etmedi. Halen devam ediyor. Bunun arkası Mehdi gelir. Bunun arkasından Hazreti Mehdi çıkar. Çünkü devlet hazırdır. Bugün dahi Türkiye'nin gücünden korkarak Amerika, İngiltere, Fransa bilmem ne hepsi yığınak yapıyor Akdeniz'e. Hepsi Türkiye içindir bu. Başka için değil. Hepsi Türkiye korkusudur bu. Ama korkunun ecele faydası yok. Allah bu işe kuvvet vermiş. Allah Türkiye'ye bundan sonra kuvvet vermiştir. Bu hakimiyetten sonra artık nasıl ringe çıkacağız bilmiyorum. Belki bu Filistin hadisesidir. Belki başka bir şey. Ringe çıkacağız ve pehlivanlığımızı ilan edeceğiz. Kaptanlığımızı, birinci olduğumuzu göstereceğiz.
Demek ki hem müçtehit, Bediüzzaman Hazretleri bu durusu Kur'an'ya fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz emrediyor. Ve Barla lahikasında eğer isteseydim müçtehitlerin derin meselelerine iner, orada hüküm çıkarabilirdim diyor. Müçtehitlerin derin meselelerine iner, oradan hüküm çıkarırdım. Fakat biz iman mesailindeyiz, o noktaya girmiyoruz diyor. Yani amelde de müçtehitlik durumu bahse konu. Ama ya onu kullanmıyor. Müçtehitliği açık, iştihar ediyor yani. 100'e yakın Kur'an'dan keşfedilmemiş sırrı Risale-i Nur'da yazmıştır. Müceddit kim olsa 150-200 sene, 300 sene yaşar. Elbette bir eser ancak bunu yapar. Risale-i Nur. Hakim devleti devlet yapacak. Hilafet devletini evvela zemin hazırlayacak. Bugünkü iktisadi potansiyeli, siyasi potansiyeli, askeri potansiyeli Amerika'yı ürkütüyor. Çin'i ürkütüyor, Rus'u ürkütüyor. Hepsi tedbir alıyorlar. Ama tedbir boşa. Türkiye'nin önünü kesemezler. İşte o kesemedikleri yerde Hazreti Mehdi işin başına geçecek Allah'ın izniyle. Henüz Büyük Mehdi çıkmadı. Evet.
Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek.
Evet, o şekilde oku.
Hem en büyük bir müceddid olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek. Hem hakim olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek. Hem Mehdi olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek. Hem mürşid olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek. Hem Kutbu Azam olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek.
Risale-i Nur hareketinde 5 tane şahıs bahse konudur. 5 tane şahıs var. Bir de eser var. Vazifesinde, Risale-i Nur'un hizmet vazifesinde, hizmet çizgisinde 5 tane isim, insan ismi, bir de eser ismi var. O 5 isim, birisi müçtehit, birisi hakim, birisi Mehdi, birisi mürşid, biri Kutb-ı Azam.
Müceddit olarak da Risale-i Nur. Risale-i Nur'un çizgisi budur. Evet.
Böyle bir cemaat-i azime içindeki mukaddes kuvveti tehyic edecek ve uyandıracak hadisat-ı azime vücuda geliyor. Elbette o kuvveti azimedeki bir hamiyet-i aliye feveran edecek ve Hazreti Mehdi başına geçip tarik-i hak ve hakikate sevk edecek.
Evet, burada görünen bir şey işaret, belki zahir beyanat, hamiyet aliyeyi feveran ettirecek bir hadise gerekiyor. Bu Filistin hadisesi olarak görünüyor. Bugünkü olsun veya olmasın. Ama bu Filistin dananın kuyruğuna benziyor. Yani alem İslam'ı, alem İslam'daki Ehl-i Beyt Resulullah'ın âli himmetlerini tahrik edip feverana getirecek bir potansiyel görünüyor bu Filistin'de veya böyle bir şey ancak Haremeyn-i Şerifeyn'de olur, değil mi? Veya Ravza-i Mutahhara'da olur. Yani bütün alem İslam'ın heyecanını meydana getirecek, kalplerdeki himmeti aliyeyi tahrik edecek böyle bir şey olur. Şu anda görünen Filistin. Şu anda görünen Filistin. Hamiyet aliyeyi tahrik edecek bir durum görünüyor. Bakalım hele son ne olur bunun. Bu basit bir hadiseye benzemiyor yani. Bunları iyice Cenab-ı Hak kudurtturttu bunları. Hepsi Allah'ın elindedir. Kimsenin elinde bir şey yok yani. Cenab-ı Hak bunları iyi bir kudurmaya getirdi. Bakalım bu işin sonu nereye varır? Demek ki buradaki ifadeye göre bir hamiyet aliye feveran edecek. Ehl-i Beyt-i Resulullah'taki bir hamiyet aliye feveran edecek. Bu hadise bir hadise vuku'a gelecek. Hadise tazime. Bir zaman şeyi yaktılar. Mescid-i Aksa'yı. O zaman iyi bir silkelendi İslam alemi. Acaba bu mudur dedik ama olmadı. O değildi. Şimdi bu hadise de büyük bir hadise. Bakalım hele. Bu değilse de başka bir mühim hadise alem-i İslam'ı silkeleyecek. Hamiyet aliye feveran edecek ve onun başına Hazreti Mehdi geçecek. Sıra öyle.
Tekrar o kısmı.
Böyle bir cemaat-i azime içindeki mukaddes kuvveti tehyic edecek ve uyandıracak hadisat-ı azime vücuda geliyor.
Kesin konuşuyor yani Risale-i Nur'un ifadeleri kesin. İhtimal, rivayet demişler, gelecekmiş, gidecekmiş. Dılı, mişli şeyler yok. Kesin ifadeler. Evet.
Böyle bir cemaat-i azime içindeki mukaddes kuvveti tehyic edecek ve uyandıracak hadisat-ı azime vücuda geliyor. Elbette o kuvveti azimedeki bir hamiyet-i aliye feveran edecek. Elbette o kuvveti azimedeki bir hamiyet-i aliye feveran edecek. Ve Hazreti Mehdi başına geçip tarik-i hak ve hakikate sevk edecek. Böyle olmak ve böyle olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmet-i ilahiyeden bekleriz ve beklemekte haklıyız. İkinci işaret, yani altıncı işaret. Hazreti Mehdi'nin Cemiyet-i Nuraniyesi, Süfyan Komitesi'nin tahribatçı rejimi bid'akâranesini tamir edecek.
Dikkat edin ya, acip bir şey. Öyle tespitler ki kimsenin kabul edemeyeceği ama kesin olan şeyler. Hazreti Mehdi cemiyeti ne yapacak? Tekrar oku.
Hazreti Mehdi'nin Cemiyet-i Nuraniyesi
Demek ki evvela Cemiyet-i Nuraniyesi olacak. İsmini koydu yani, bir cemaat olacak, bir Cemiyet-i Nuraniyesi olacak. Sonra
Süfyan Komitesi'nin tahribatçı rejimi bid'akâranesini tamir edecek.
evet. Rejimi bid'akaraneyi niye tamir ediyor? Rejimi bid'akarane devleti bir çadır, köy çadır hayatına çevirmişti. Ne yol, ne köprü, ne hastahane, ne o ne o. Yani bir devlet olmaktan ziyade bir çadır, bedevi çadırları gibi bir şey yapılmıştı bu devlet. Askeriye iki günün birisi beyanat veriyor. İşte albaylar bilmem ne ettiler. Ondan sonra üniversite girmek, asker polis giremiyor. Adliye tamamen başkalarının eline geçmiş. Yani FETÖ'nün eline geçmiş. Devlet paralele düşmüştü yani. Devlet paralele düşmüştü. O paralelde değildi. Devlet paralele düşmüştü.
Yani hiçbir şey kendi yerinde değildi. Allah'ın inayetiyle her şey yerine oturdu. Yani rejimi bidakaraneyi mecbur tamir ediyor. Devleti devlet yapacak. Ordusunu silahlandıracak, deniz kuvvetlerini meydana getirecek, üniversitesi adam gibi çalışacak, ordu kendi işine bakacak. Yani adliye ne kadar yapabilse temizleyecek. Devleti biraz devlet yapacak, yani tamir edecek. Bunun için tamir edecek. Yani Hazreti Mehdi Cemiyeti çok cali bir dikkat. Süfyan Komitesi'nin rejimini tamir edecek. Öyle tamir edecek. Bunun için işte. Evet.
Hazreti Mehdi'nin Cemiyet-i Nuraniyesi Süfyan Komitesi'nin tahribatçı rejimi bid'akaranesini tamir edecek.
Tamir edecek. Ne için? Devleti devlet yapmak için. Devleti devlet yapmak için. Yani Hazreti Mehdi gelecekse değnekle mi kavga edecek? Taşla mı, sopayla mı? Elbette devlet devlet olacak, ordu olacak, hava olacak, deniz olacak, kara olacak. Değil mi? Potansiyel, maddi potansiyel güç olacak. İlahir. Evet, onun için tamir edecek. Evet.
Sünnet-i seniyeyi ihya edecek.
Evet.
Yani alem-i İslamiyet'te Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam inkar niyetiyle Şeriat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam tahribe çalışan Süfyan Komitesi, Hazreti Mehdi Cemiyeti'nin mucizekar manevi kılıncıyla öldürülecek ve dağıtılacak.
Ha. İşte ikinci. Birinci de tamir ediyor. İkincisi de Mehdi Cemiyeti'nin mucizevi manevi kılıncıyla. Herkesin bir görüşü var. Bana göre bu mucizevi manevi kılınç kıyafettir. Örf, adet, ananedir. Ama bu bize ait bir fikirdir. Neden öyledir? Dokunduğundan belli. Yani Aczmendi hadisesinin kıyafeti rejimin temellerini sarsıyor. Bir gün Kayseri'de malum hadise. Televizyonda konuşuyorum. Birisi işte ne var bunda? Yani sarık sarılsa ne olur bilmem ne sual soruyor canlı. Dedim Kayseri kaç kişilik? 500 bin kişilik şehir o gün için. Binde biri ne der? 500 kişi mi? He. 500 kişi her sabah sarığını, cübbesini giyip dükkanına gitse gelse. Kayseri'de ne olur dedim. Adam yemin etti dedi, o gün ordu işe el kor. Doğru söylüyor. Buna tahammül edemezler yani.
Bu rejim kıyafete tahammül edemez. Temelini bunun üstüne kurdu çünkü. Temeli bunun üstüne. Örf, adet, anane ve kıyafet bence, bizce mucizevi manevi kılıçtır. Bu umulmadık şekilde Allah'ın inayetiyle bunların temellerini salladı, devamını da getirecektir. Evet. Demek ki Hazreti Mehdi Cemiyeti'nin mucizevi manevi kılıncıyla ne olacak? Mucizevi manevi kılıncıyla ne olacak?
Öldürülecek ve dağıtılacak.
Hı. Demek ki Süfyan Komitesi'nin öldürülmesi ve dağıtılması mucizevi manevi kılıçla olacak. Nasıl olacak? Bize göre kıyafet, örf, adet, ananedir. Ama Allah daha güzel bir şey çıkarır. O şekilde dağıtılacak. Evet.
Hz. Mehdi'nin Cemiyet-i Nuraniyesi, Süfyan Komitesi'nin tahribatçı rejimi bid'akâranesini tamir edecek. Sünnet-i seniyeyi ihya edecek. Yani alem-i İslamiyet'te Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam inkar niyetiyle Şeriat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam tahribe çalışan Süfyan Komitesi, Hz. Mehdi Cemiyeti'nin mucizekar manevi kılıncıyla öldürülecek ve dağıtılacak.